Allah Allah.
<sighs> Afan amanam bıktım. Afan amanam bıktım. Bu pis sinekten. Bıktım kardeş senden. Bıktım, bıktım. Bıktım, bıktım, bıktım. Granny. Granny'nin de annenin de aşkım ya.
Nasıl beğendiniz mi?
Lan ne zaman Granny çok var ya.
Da da da.
Yani.
Ama siz Granny diyorsunuz.
Bu ne ya?
Ben Granny'yim.
Ay.
Hey, what's your name?
Bu ne? Bu ne?
Dad, do I have to go? Yes, it'll be fine.
Geç. Geç.
It's okay, sweetie. Granny's awesome. You're gonna have a good time.
Sizi bir tek bu geçebilir.
I don't want to be here.
Ve o da duvar size bir şey diyecek.
I don't wanna stay. I just wanna go home. I don't wanna be at
Duvar size bunu diyor.
me out. Take me home right now.
Hayır.
I don't wanna stay at Granny's house.
Ha.
I don't wanna stay. I just wanna house.
Çık ya, vakit mi kaybedeceğiz?
Take me home right now.
Evet.
Stay here.
Ben videomu izleyeceğim.
Çıkalım.
Daha az mı tutuyor? 3 kaldı. City'ye. Bana uyuyorum, tamam mı?
Bak bu oda neredeyse aynı. Yatak aynı yerde. Burada olacak. Burada nerede olacak?
Yusuf hepsini sildim.
Burada da bir tane sandalye.
Hepsini sildim bak. Hepsini sildim. Hepsini sildim.
Sanıyorum ki 3 ile aynı. Ben buraları gördüm. Hani biraz tırsım. Tırsım ya biraz. Ha. Oynamasak mı?
Ya bula. Biz şundan yemiştik.
Çok güzel kokuyor. Bakın şöyle.
Ne? Banyo. Bir bok yok. Bir bok yok. Bıcı bıcı var.
Bakın bunu ben şunu atayım. Bakın şu en uzununu tek seferde yiyeyim mi?
Nereden su geliyor abi? Gel gösterelim. Burada. Bu pis sinekten amına. Ha. Granny, bu Granny nasıl olacak? Ay Granny demişim. Bu oyunu nasıl bitireceğiz ben bilmiyorum da. Herhalde burada bir yerde hapishane vardı. Fake'miş o zaman. Bak bir anda bu arada sandım ki şurası disco. Elektrikli olan yer. Ama benziyor ya. Donlarım sokulmuş. Diyorum. Gerçekten bilmiyorum. Kapının hepsini görüyoruz ya. Neyle uğraştım bilirsiniz.
Ciddi bu ciddi sefer.
Dü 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 dü. Dökülür. Eğer sütü seversiniz benim.
Ben ciddi hiç yemedim ya. Allah Allah.
Ben çom, sen benim başlasın.
Bu arada hiç bundan almayayım. Çok kötü tadı. Salamlı.
Evet, başlık. Orada karakterim ben bak şöyle yaptım. Bakıyorum aman kapı varmış. Kara leopar yiyemezsin. Oh shit. Shit baby. Çıkamıyorum shit baby. Shit baby çıkamıyorum shit baby. Shit baby. Çıkılmıyor. Çıkılmıyor evet. Çıkılmıyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ananı. Abi cidden çıkamıyoruz. Sonunda çıktık. Ananı. Ananı ya. Buraya ben girmek istiyorum. Gren yapacağız.
Fiyatı doğru tahmin edersen katlanabilir klavyeyi sana 0 liraya vereceğim.
Kimin?
Katlanabilir klavye gerçekten süper kullanışlı. Sadece aç ve
Yani.
Taşıması kolay. Peki sence fiyatı ne kadar?
En az 400 lira.
Yanlış. Aslında 0 lira.
İmkansız. Bu olamaz.
Temu şu anda sadece
Oğlum buraya ben gelmek istiyorum. Bu arada zor.
Bütün hayallerim gerçekleşti. Artık çok daha mutluyum.
<sighs>
Çorap, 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 kültür, kültür, kültür. Ben çorap kadınıyım. Sen giyersin, giymezsin, giymezsin. Beni ilgilendirmez. Ben çorap severim. Çorap, kültür, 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 çorap, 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 kültür.
Ekeli lan ya.
Çorap diyor.
Bakın.
Lan dönmüyor ha. Şöyle yaparak hani bak şu harekette bunu döndürmede. Ben tek elle bile oynayabiliyorum. Bunu herkes yapar ya. Sıkıysa duvarları değmeden yapsın. Hatta yapayım mı? Bir saniye abi. Evet arkadaşlar bakın. Elim dik. Ya oğlum. Şey yapıştı ya. Şöyle ha. Bakın. Elim bu. Duvarlara değmiyor. Tek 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 tek. Tink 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 tink. Kapı açılmıyor. Şu an tek elle bile yapıyorum bakın. Bunu yapan çok az. Elim beni yedi. Bunu yapan çok az kişi var. Ama neyse bırak boş ver ya. Kelle de oynuyorum ben. Lan! <laughs>
En çok çalıştığım.
En çok çalıştığım sınavdan 0 aldım. Tövbe estağfurullah. Her yerde tuzak var lan. Bu ne? Giremeyeceğim sudan ya. Dışarı çıkıyorum, suya gidiyorum, timsah. Buraya gidiyorum, aman koyayım canavar koskocaman aman ya. Granny 2 ne kadar zor lan. Granny 3'ten daha zor diyorlar. Gözlerim kapalı. A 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 A.
Merak etme canım, sana basmam.
Açıyorum nereye geldim? Buranın lan. Ya sikmelik yere gelmişim ben ya. Ne ara buraya geldim?
Merak etme canım, sana basmam.
Abi nereye olur? Tövbe.
Beni gelmezse giderim yerde yatarım.
Merak etme canım, sana basmam.
Git. Ananı. Kayıyorum. Nereye geçebilirim? Burada hep denizle ilgili şeyler geçemiyorum. O zaman canım yakalandık yine ya. Yakalandık ya. Abi burada ben nasıl gittim oraya hemen? Tık tık tık. Granny. Abi ya. Yere sıktım ya. Ben bir tane yeni alıp geliyorum. Bu kadar gidip görüşürüz. Bye.